Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar topluluk atmıştım ve toplulukta bir tane hesaba arkadaşlık atmanızı rica etmiştim. Ve arkadaşlar yirmi tane arkadaşımız arkadaşlık attı. Ama sadece on tanesini alabildim çünkü onunu aldım on sekiz dakika oldu. Düşün yani yirmisini alsam otuz dakikalık video. O yüzden arkadaşlar otuz dakikalık videoyu da elinize çekirdek alıp sonuna kadar izlemezsiniz. Ya bu ne ya, otuz dakika video. Böyle dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. O yüzden ben de çok fazla uzatmak istemedim. Ha bu arada arkadaşlar sizler de arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Videoda zaten I D'm gözüküyor. Video sonuna kadar izleyerek hem destek. Çünkü bu seriyi gerçekten ben çok çok seviyorum. Yani sizin hesaplar gözüküyor. Siz mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. O yüzden bir like gönder ya. Hala kanalda abone değilseniz yedi bin abone oluruz arkadaşlar. Ronaldo. Neyse arkadaşlar videomuza geçelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun ekranımıza geldik. Buradan arkadaşlar arkadaşlara geldim. Gördüğünüz gibi yirmi tane arkadaşımız bizlere arkadaşlık isteği göndermiş. Şimdi hocam onların hesaplarını inceleyeceğiz. Gerçekten arkadaşlar efsane bir video oldu. Çünkü arkadaşlar yani ya hesaplarınız videoya çıkıyor arkadaşlar. Mutlu oluyorsunuz. Ben de mutlu oluyorum. Sizi mutlu ederken gerçekten çok seviniyorum. Hocam ilk başta Real Pro Panda ile başlayalım arkadaşlar. Hesabı yirmi beş bin sekiz yüz yirmi sekiz kupada. En fazla arkadaşlar yirmi altı bin beş yüz kupaya kadar çıkartmış. dört bin üç ve üç bin tek zafer, çift zaferde beş yüz kırk dokuz tane var. Gayet güzel hesap var arkadaşlar. yirmi beş bin kupaya göre gayet üç ve üçü falan tek hesaplaşması falan gayet de güzel. En yüksek kulüp ligi gayet güzel. Gizemli üçe kadar çıkmışlar. İnşallah efsane bir de olurlar hocam. Kulüpte olması güzel oldu arkadaşlar. Bakayım yirmi altı kişilik bir tane kulüp de gayet güzel. Umarım da daha iyi yerlere gelir hocam. En fazla yirmi altı bin beş yüze kadar çıkartmış. Bir bakalım şöyle karakterlerinde. yirmi altı rütbe bul yapmış. Gayet güzel. Ee, yirmi beş rütbe Shelly, Edgar'ı yirmi beş yapmış. Bazı yirmi beş gayet güzel hocam. on level max yapmış. Güzel. Benden sana tavsiye kankam. Ee, eğer ki altının falan varsa hiç on seviye yapmaya uğraşma. Bence sen şu karakterleri sekiz seviye veya altı seviye olan karakterlerinin yedi seviye yap. Çünkü aksesuarlar falan çıksın, bayağı bir işine yarar. En sonuncu karakterin Grom'u da bir beş yüz kupa yaparsan gayet güzel olur. Gayet güzel ilerliyorsun. Hepsini beş yüz kupa yaparak yaparak ilerliyorsun. Ben senin hesabını gerçekten güzel beğendim. Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Dead Time yirmi üç bin yüz kırk iki kupada. Şöyle hemen hesabını gösterelim. üç bin üç ve üçü var. Ee, en yüksek kupası yirmi üç bin yüz yetmiş sekiz. Sezon bittiğinde ve başladığından belli kupasını kasmış. Gayet güzel hocam. Buradan güzel bir beğeni aldın hocam. Çift hesaplaşma zaferi yedi yüz seksen altı, soloda yedi yüz yetmiş bir. Gayet güzel, iki tarafında oynuyor arkadaşlar. Bunu ben çok beğendim. Aynı zamanda en yüksek kulüp ligi puanı da Gizemli üç. Bunu da çok beğendim. Çünkü kulüp liginden gelen puanlar arkadaşlar gerçekten bayağı bir iş yapıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir karakterinizi falan maxlamak için gayet güzel. kırk yedi tane karakterin var. kırk yedi tane karakterle daha fazlasını yapabilirdin diye düşünüyorum. Bu aynı zamanda diğer arkadaş için de geçerli. Hesabına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar Karakterleri bayağı bir beş yüz kupası var ama bayağı da bir beş yüz kupadan aşağısı da var. O yüzden sana bir tavsiyem, beş yüz kupa olmayan karakterlerini beş yüze çıkar veya ilk başta dört yüz yap. Yani kendine bir hedef koy ve o hedefe ulaşmaya çalış. Mesela ilk başta dört yüz yapmışsın ya. İlk başta Lola'yı dört yüze kas, sonra Sandy'yi dört yüze kas, sonra Byron, sonra Leon, ondan sonra beş yüze kasarsın. Yani yavaş yavaş böyle kasmaya başla. Hesabını beğendim. Yani sadece kırk yedi karakterin var. Bayağı bir karakterin var. O yüzden hesabın şu anda yirmi üç bin kupa birazcık az gibime geldi ama güzel hesap. Seviyelerini de göstermek istiyorum. Seviyelerinde de beş seviyeler bayağı bir var. Bakayım on bir seviye mi çalışmışsın? Aynen bak. Bütün güç puanlarını on bir seviye Shelly yapmak için çalışmışsın. Belki Shelly'yi bin kupaya kasmaya deniyor olabilirsin. Ama yine de diğer karakterlerini de maxlamaya çalış veya altı seviye olan karakterlerini yedi seviye yapmaya çalış. Sıradaki arkadaşımız ise arkadaşlar Memocan yirmi bir yirmi bir yirmi iki bin iki yüz seksen sekiz kupası var. En fazla kupası yirmi iki bin beş yüz on üç. Gayet güzel. Bu sezon güzel kupalar kasmışsın. Yani birazcık aynı kupana tekrardan yaklaşmışsın. Bu birazcık iyi arkadaşlar. bin iki yüz üç ve üç zaferi var. beş yüz tek zaferi var. Çift zaferi de iki yüz kırk altı. Fena değil. Hepsini yükseltebilirsin. Mesela üç ve üç zaferi yüksek olan solo zaferi az olur. Ee, solo zaferi yüksek olan üç ve üç zaferi az olur. Ama senin hepsinden birazcık birazcık az. O yüzden onları yükseltmeni tavsiye ederim. En yüksek kulüp ligi gizemli iki olmuşsun. İnşallah gizemli de üç olursun. Güzel hocam. Devam. Güç ligine çok umursamıyorum arkadaşlar. Güç ligi yani kasmana da gerek yok. Oraları o yüzden geçiyorum. Ee, kulübüne bakalım arkadaşlar. Neftain diye bir tane kulübü var. Gayet güzel. yedi yüz on yedi bin. İnşallah bu kulüpte daha iyi yerlere gelirsiniz diyerekten karakterlerine geçelim. Karakterleri kırk üç tane karakteri var. Şöyle hemen karakterlerine bakalım. yedi seviye yirmi beş rütbe bu kupada. Bu kupada gayet de güzel hocam. Devamını dilerim hocam. on seviye spike yapman güzel. on bir seviye Shelly. Oğlum sen güç puanı nereden alıyorsun? Aa bak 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 aşağıda. Aşağıda beş seviye ama güzel hesabı. Oo bayağı güzel, bayağı sevdim senin hesabı bak. Yani hepsini beş yüz yapmaya çalışmışsın. Güzel. Şuradaki Grom'la Sprout'u da seviyelerini yükseltip beş yüz yaparsan gerçekten güzel olur. Brock falan Duo'da lazım olur derken Brock'u da dokuz yapmış. Güzel, helal olsun. Yani beş yüz yaptıktan sonra beş yüz elli, beş yüz elli yaptıktan sonra altı yüz, altı yüz elli diye devam edersin inşallah. Devam. Arkadaşlar sıradaki hesabımız ise Suslan diye bir tane hesap. on yedi bin kupası var. on yedi bin yüz sekiz kupası var. Şöyle hemen hesabını da göstermek istiyorum. on yedi bin yüz dokuz kupaya kadar kasmış, en yüksek kupası. dört bin üç yüz üç zaferi var. iki yüz kırk yedi tek zafer, dört yüzde e, çift zaferi var. on yedi bin kupaya göre üç ve üç zaferin gerçekten güzel. Kulüp liginde gizemli bir olmuşsunuz. Bu fena değil ama yine de güzel. Ama kupan kırk dört karakterin var. Birincisi de kulüpte değilsin. Neden kulüpte olmadığını bilemedim yani açıkçası. Sana tavsiyem bir tane kulübe girmeyi unutma. Çünkü kulüpler artık gerçekten çok çok önemli. O yüzden kulübe girmeyi unutma. Şöyle hemen karakterleri, kırk dört tane karakterin var. beş yüz en yüksek kupalı karakterin beş yüz elli kupa gold yapmışsın. İnşallah tekrardan, ama güzel, hesabını beğendim. beş yüz kupa yapmışsın bayağı bir. Bence sen, sana bir tavsiye vereyim. İlk başta kankam şu düşüklerini kas. Zaten düşüklerini kasarak toplam kupanı çıkart. Sonra zaten rütbeyi kasarsın hocam. Yani ilk başta düşükleri beş yüz kupaya, dört yüz kupaya kadar kasmanı tavsiye ederim. Seviyelerine bakacak olursak güzel seviyelerin var. yedi sekiz falan güzel. Arkadaşlar sıradaki hesabımız ise on dokuz bin yüz altmış kupada Master King. Hocam Master King'e bir baktık hocam. on dokuz bin en fazla kupası on dokuz bin yüz altmış kupa. üç ve üçü bin yedi yüz altmış yedi. Tek zaferi beş yüz elli yedi, çift zaferi dört yüz otuz. Fena değil yani, ortalama bir derecede. Kulübünü de göstermek istiyorum. YouTube Akın Güngör kulübündeymiş. Akın Güngör'ün, oha. Arkadaşlar bu çocuk <laughs> gerçekten de Akın Güngör'ün kulübündeymiş. Tamam, devam hocam. Gayet güzel. Yani hem de bir tane YouTuber'ın kulübündesin. İnşallah da ligi güzel bir şekilde yapıyorsunuzdur. Yapmıyorsunuz da yapmaya başlamanızı tavsiye ediyorum. kırk dokuz tane karakterin var. kırk dokuz tane karaktere göre on dokuz bin kupa olman gerçekten çok çok az. Ama şöyle karakterlerine bakacaksak gördüğünüz gibi bayağı bir düşük kupası var. Bu karakterlerini yani hepsini bir üç yüz yaparsan sonra kendine bir hedef koy, dört yüz yapmaya çalış. Sonra beş yüz falan diyerek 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 kasmaya çalış derim sana. kırk dokuz tane karaktere göre kupan düşük benim için. Seviyelerine bakacaksak üsttekilerini full sekiz seviye yapmışsın. Alttakileri altı seviye. Bence üsttekilerini dokuz yapacağına alttakilerini yedi yapmanı tavsiye ederim diyerekten devam edelim. Arkadaşlar yoruldum ya. <laughs> Arkadaşlar diğer hesabımız ise on bir bin kupada yetmiş bir Pro Berat yetmiş bir hesaplı bir arkadaşımız var. Şöyle hemen hesabını göstereyim. En yüksek kupası on bir bin elli dokuz, gayet güzel. Eski kupasına tekrardan dönüyorsun. Bunu ben beğendim. bin dokuz yüz üç zaferin var. Onu iki bin yapmanı tavsiye ederim. Yani güzel duruyor. <laughs> Tek zaferin yüz yirmi bir. Fena değil ama yine de solo'da birazcık alışmanı tavsiye ederim. Çünkü gün geçtikçe arkadaş bulamazsan solo'da da iyi oynaman lazım. Çift zaferi üç yüz on sekiz fena değil. En yüksek kulüp ligi bu artık bronz kaçtı lan bu neydi? Bronz üç mü? Green'in ismini unuttum arkadaşlar. Fena değil ama daha yüksek yapabilirsin ama güzel. En azından kulübün var ve kulüp ligini yapıyorsunuz. Derken kankam iki kişilik kulübü çok beğenmedim ya. Keşke daha iyi kulüplere gidip kulüp ligini yaptıktan sonra Kendine böyle güç puanı alıp hesabını maxlamaya çalışsaydın. kırk dört tane karakterin var. kırk dört tane karaktere göre on bir bin kupa gerçekten çok çok az. Şunların seviyesini yükseltip bunlar da senin kupana göre diyorum iki yüz kupaya çıkartırsın sen. Bunları iki yüz kupa yapmayı unutma. Yani yüksekleri kasmana gerek yok. Şunların iyi bir kulübe gel. Bak sana bir tavsiye. İyi bir kulübe gir ve o kulüpte kulüp ligini yapıyorlarsa gayet güzel. Sen de kulüp ligini yap ve aldığın puanlarla şuradaki bir seviye olan karakterlerini yükselt ve Brawl Pass'te yani aldığın elmasları sakın ama sakın kostüme harcama. Brawl Pass al ve hesabını maxlamaya çalış. Sonra da iki yüz kupaya kas derim sana buradan bir tavsiye. Arkadaşlar diğer bir hesabımız ise yedi Y nokta Pro'dan geliyor. yirmi bir bin sekiz yüz otuz altı kupa. En fazla kupası yirmi bir bin sekiz yüz kırk iki, gayet güzel. Eski kupana tekrardan dönüyorsun. üç bin üç ve üç zaferin var. Çok çok güzel hocam. Solo zaferin yedi yüz doksan üç, fena değil. bin yaparsan gayet güzel olur. Çift zaferin üç yüz doksan dört, bu kupaya göre iyi. Ee, en yüksek kulüp ligi Gizemli üç. Güzel. Bunu beğendim. İştalim kulübün var ve kulüp ligini yapıyorsunuz. Şöyle hemen kulübüne bakmak istiyorum. yirmi sekiz kişi kulüp oynayanlar gelsin. Aferin lan. Vallahi iyi bir kulübe katılmışsın. İşte demek istediğim bu arkadaşlar. Kulüp ligi oynayan kulüplere gidin ve orada hesabınızı maxlayın derim arkadaşlar. Gerçekten çok çok önemli. kırk altı tane karakterin var. yirmi beş rütbelerin var. Gayet güzel. Ben bunu çok çok beğendim. Ama daha fazlası olabilir. Gördüğün gibi bayağı bir düşük karakterin var. Onları beş yüz yaparsan senin kupana göre diyorum. Onları beş yüz yaparsan gayet de güzel olur. Ve şuradaki altı seviyelerde yedi yapmanı tavsiye ederim. Arkadaşlar diğer bir hesabımız ise Yunus elli sekizden geliyor. yirmi altı bin beş yüz kupası var hocam. Şöyle hemen hesabına geldik. yirmi altı bin yedi yüz otuz ikiye kadar çıkartmış. İnşallah eski kupana tekrardan dönersin. İnşallah kasmaya da devam edersin. beş bin üç ve üç gayet güzel. Ee, onu bir altı bin yaparsan daha iyi olur. Efsane bir de. Aa, bu bizim kulüpte lan. <laughs> Oğlum ben <laughs> Allah'ım ya. Tamam, efsane birdeyiz. Gayet güzel. bin tane tek zaferi. Vallahi güzel. Ben bunu beğendim hocam. altı yüz e, çift zaferi fena değil. bin yaparsan daha iyi olabilir. Şöyle karakterlerine elli tane karakterin var. yirmi altı rütben var. Gayet de güzel. yirmi beş rütbelerin de var. Ben bunu çok beğendim hocam. İnşallah şu Surge'ü falan Daryl'da yanına bir tane, e, iyi oynayan bir arkadaşını bulursan yedi yüz elli kupaya da kasarsın diye düşünüyorum. Şuradan hemen en alta girelim arkadaşlar. Eşi falan gerçekten kasmanı tavsiye ederim. Yani elli karaktere göre otuz bin kupa olmanız lazım arkadaşlar. Yani daha fazlası olmanız lazım da bu arkadaşların kupasına göre söylüyorum. O yüzden yani elli karakteri bence otuz bin kupaya olmak lazım arkadaşlar. Gördüğün gibi eşini bence kulüp liginden aldığın puanlarla eşini e, yükselt. Seviyesini yükselt. Sonra eşini e, dört yüz kupaya falan kas. Sonra da devamını getir diye düşünüyorum. Sonra beş yüz, e, altı yüz falan diye devam edersin. Seviyelerinde gayet güzel. Ben çok çok beğendim. Arkadaşlar diğer bir hesabımız ise YouTuber Yenilme mi? <laughs> yirmi altı bin yedi yüz beş kupası var arkadaşımızın. Şöyle hemen hesabına geldim. yirmi altı bin dokuz yüz elli altı kupaya kadar kasmış. beş bin üç ve üç zaferi var. Gayet güzel. İnşallah eski kupana tekrardan ulaşırsın. Zaten kasarsan gayet de güzel olur. Ee, solo zaferin sekiz yüz seksen beş, onu bir bin yap. Çift zaferin gayet güzel. Yani takım arkadaşlar, takım arkadaşıyla takım oyununu bildiğin anlamına geliyor bu. Çünkü genelde solo oynayanlar çift hesaplaşmada üç ve üçte çok da iyi olmuyorlar. Şöyle kulübünde bakmak istiyorum. Kulübün yedi yüz yedi binlik bir kulübün var. Ya bu kulüpten çık ya da bu kulübe acil adam çağırın. Çünkü yani bu kulüpte kendini geliştiremezsin. Ama belki e, başkan falan senin arkadaşınsa çıkma yani. Ona destek vermek için kalıyorsan çıkma derim. Ama eğer ki hesabını falan kasacağım falan dersen iyi bir kulübe gitmeni tavsiye ederim. Savaşçılarına gelirsek elli tane karakterin var. Şöyle en fazla rütben yirmi beş rütbe, gayet güzel. Frank'i bir yedi yüz yaparsan gayet güzel olur. Zaten pusarak Frank'i git soloda yedi yüz yap. Satmıyorlar zaten. Emz'in de zaten yedi yüz yapmışsın. Tekrardan yedi yüz yaparsan gayet güzel olur. Shelly meta yani. Shelly'de yedi yüz yapmayı unutma. Seviyelerine bakarsak gayet güzel seviyelerin var. Aşağılara doğru iniyorum. Gayet güzel hocam. Seviyelerini çok çok beğendim. Maxi'de bir Maxi Lola'yı böyle dört seviye beş seviye olan karakterlerini de altı yedi yaparsan gayet de güzel olur. Arkadaşlar sonuncu arkadaşımız ise Yusuf King. Yusuf King'in hesabı yirmi bin beş yüz otuz dört kupa. Şöyle hemen hesabına bakmak istiyorum. yirmi yirmi bin altı yüz kupaya kadar kasmış. otuz bir kulübünün başkan yardımcısı. üç ve üç zaferi var. Ee, <laughs> bin sekiz yüz yetmiş beş üç ve üç zaferi var. Tek hesaplaşma zaferi beş yüz kırk, bin yüz dört çift zaferi var. Gayet güzel hocam. Ben beğendim. En yüksek kulüp ligi de Gizemli iki. Tamam, bu kulüpte kalmaya devam edeceksin. Şöyle kulübünde göstermek istiyorum. sekiz bin sekiz bin yetmiş kupalı bir kulübün var. Yani kesinlikle bu kulübe adam almanız lazım. Yoksa bu kulüp ilerlemez. Karakterlerine geleceksek kırk bir tane karakterin var. yedi yüz elli kupa Edgar, yedi yüz elli kupa Fang. Gayet güzel. Ben bunun ikisini çok çok beğendim. Şöyle seviyelerine de bakalım. Seviyelerin bayağı bir altı seviye olduğunu görüyorum. Onları bir yedi seviye yapmayı unutma. Ama onları yedi seviye yapmadan önce şuradaki dört seviyeni tekrardan bir altı seviye yaparsan onu da hem kasmış olursun. Kasman da kolay olur. Gayet güzel ama yine de beş yüz kupaya kadar çıkartırsan ya da dört yüz kupa yap bence.
İlk başta dört yüzlere alış, sonra beş yüz kupaya geçersin. Sonra da hesabını kas. Çünkü kırk bir karaktere göre yirmi bin kupa gerçekten çok az. Arkadaşlar gerçekten video çok çok uzayacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyenler olur. O yüzden bu arkadaşlarımızı bir sonraki videoda e, inceleyeceğim. Sizler de arkadaşlar bu I D'ye arkadaşlık atıp sizlerin de hesaplarınızı inceleyebilirim. Neyse arkadaşlar, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu seriyi çekmeyi çok çok seviyorum. Ee, sizler de seviyorsunuz. İnşallah bu seriyi beğenirsiniz hocam. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.